Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle alakalı birkaç komut vereceğim. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Uçma, yüksek zıplama ve hızlı koşma gibi komutlar. Şimdi buradan araya girin. Sonra bak ok işaretiyle gösterilen yere tıklayın. Sonra bu geliyor. Buradan girin. Buraya ilk önce şimdi yazacağım şeyi yazın. Bak o köşede olan speed yazıyoruz. Şurada. Speed yazın. Ondan sonra speed 100 yapabilirsiniz. Siz istediğiniz kadar yapın. Ne kadar hızlı koşmak istiyorsanız daha böyledir. Böyle koşuluyor. Şimdi size uçmayı göstereyim. FLY yazıyorsunuz. Sonra böyle uçabiliyorsunuz. Bunu arttırmak için sayıda yazabilirsiniz ama çok yazmayın. Max bence 10'a kadar yaz. Sonra 10 FLY yazınca da gidiyor. 10 FL'yi şimdi yazacağım. Ay gitti. Şimdi yükseğe zıplama. Yükseğe zıplamak için de jump power. Jump power yazıyoruz. Oraya da 300 yazın bence. 300 iyidir yani. Normal bir insan zıplaması 50'dir. Neyse. Şimdi bir ortalara doğru gidelim. Şöyle ortalara doğru gidelim. Çünkü bu insanlar yanında olması gereken bir şey. Hemen şöyle speed yaparak hızlı bir şekilde gidiyoruz ortaya. Lob kısımları nedir işte. Geldik. Allah, bir yere çarpınca böyle zıplıyor. Ve çok yükseğe zıplıyor. Şimdi buraya ESP. Pardon, yazamadım, bekleyin. Mesela ismini okuyamıyor musunuz? Şimdi yazacaksınız ESP. Evet. Böyle. Böyle herkesin ismini okuyabiliyorsunuz ya da kaç adım uzaklıkta olduklarını da görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sonra 10 ESP yazın ve görün gidiyor. Neyse, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.